Teminat altına alacak. Bugün çocuklarını okula gönderirken beslenme çantasına yemek koyamadığı için utanç duyan ebeveynler var. Oysa ki utanması gereken o anne babalar değil. Utanması gereken bu ülkeyi yönetenlerdir değerli arkadaşlar. O çocuklarımız ki bazıları okulda açlıktan bayılıyor. O çocuklarımız ki bazıları başı ağrıyıp öğretmenine gittiğinde aslında açlıktan başının ağrıdığını bile bilmiyor. O çocuklarımız ki su içerek açlığını bastırmaya çalışıyor. İşte o yüzden Aile Destekleri Sigortası Kurumu kanalıyla bir öğün öğrencilere ücretsiz olarak sağlanacak ve kreş çağından itibaren mezun olacağı üniversitenin yurt masrafına kadar her şey devlet tarafından karşılanıp.